Çocukluğumuzdan muhabbet kuşunu biliyoruz. Genelde birçoğumuzun ailesinde bir muhabbet kuşu geçmişi olmuştur. O kadar biliyoruz. Sonra işin içine e, girince çok farklı bir, bambaşka bir dünya olduğunun farkına vardık. Sadece muhabbet kuşunun ihtiyacının yem ve su olmadığını öğrendik. O dünyaya girince de ya tabii demek ki e, hep ben zaten arkadaşlarıma da bahsediyorum. Arkadaşlarım bu dünyanın içinde olmadığı için, hani benim belki tattığım şeyleri onlar tatmadığı için neden bu kadar vakit geçiriyorsun? Bunun gibi şikayetleri oluyor vesaire. Ben de onlara şunu söylüyorum. Yani hani onun verdiği mutluluk, yani yavrusunu görüyor olabilmek, işte onun bakımını zamanında doğru bir şekilde yapabilmek e güzel bir uğraş olsa gerek. Ne oluyor? İşte biz iş, iş gereği genelde kafamız çok dolu, stresli bir iş hayatımız var. Güzel bir kaçış noktası oluyor açıkçası benim için. Muhabbet kuşu tercihinde şunu ilk önce aslında netleştirmek lazım. Ben muhabbet kuşundan ne istiyorum? Hani bir tane alayım eve, işte eğiteyim, konuşsun, bunu mu istiyorum? Yoksa işte bir çift muhabbet kuşu alayım, yavrularını göreyim, nasıl yumurtadan çıkıyor? Bu merakınızı mı e, gidereceksiniz? İlk önce ona net bir karar vermek lazım. Ama genelde insanların tercihi evde bir tane e, muhabbet kuşu olsun, işte bize alışsın, konuşsun, işte ailemizden biri gibi olsun. E bunun için tabii önerimiz yavru muhabbet kuşu oluyor. Ve cinsiyetinin özellikle ben erkek olmasını doğru buluyorum. Çünkü erkek muhabbet kuşları e, yapısal olarak biraz daha sıcakkanlı ve eğitime cevap verme e, ihtimalleri daha yüksek. Yavru ve dediğimiz gibi erkek muhabbet kuşu. Yavru derken ne kadar yavru kısmı var? E, genelde ben isteyenlere yeme düşmüş, yani yeme düşmüş tabiri de şudur. E, artık yuvalıktan kafes içine atlamış, oradaki yemleri kendi başına yiyor olabilmesi lazım. Yani yoksa diğer türlü kendi hayatını bir şekilde idame ettiremez. İşte bu da takribi ne kadarlık oluyor? Yaklaşık otuz beş ve kırk beş gün aralığındaki kuşlar genelde eğitime en elverişli kuşlar diyebiliriz. Çok sayıda yavru da alıyorum. Yani bunlar sürekli üreyen kuşlar. Genelde de bu yavruları evine, ailesine bir tane işte bir canlı olarak almak isteyen insanlar oluyor. Bu işte ben ticari kaygı e, gütmüyorum. Yani ben bu yerde mutluyum bu dünyada. Bu kuşları da seviyorum. Gittiği yerde mutlu, iyi bakılacağına inandığım insanlara sahiplendiriyorum.
Muhabbet kuşu doğduğu yeri evi olarak kabul eden, kendi dünyası olarak kabul eden bir canlı. Şimdi ben burada ne kadar iyi baksam da, iyi bakım uygulasam da sonuçta o yavrular bir yerlere gidiyor, sahiplendiriliyor. E, kendi dünyasından koparıp daha bebek bir yavruyu başka bir ortama soktuğunuz zaman haliyle kuşta bir takım tepkiler oluyor. İşte yem yememe, su içtiğini görememe gibi bir takım sıkıntılar oluyor. E bu süreçte işte beslenme noktasında ben şöyle bir önerim olabilir. İşte daldarıyı ben genelde öneriyorum. Çünkü muhabbet kuşunu anlamak lazım. İlk eve getirdiğiniz andan itibaren e, onun duygularını e, anlıyor olabilmeniz ya da anlamaya çalışmanız lazım. Sonuçta kendi doğmuş olduğu dünyadan koparılıp yabancı bir ortama bebek bir yavruyken getiriyorsun. Onun için e, ilk etapta etrafı tanıması için ona bir fırsat verilebilir. Yani ilk bir hafta, iki haftada ondan bir takım şeyler beklemeniz, beklenti içine girmeniz yanlış olur. Yani yavru kuşumuza biraz zaman tanıyacağız. O süre içinde evin içinde uçurmanızı kesinlikle önermiyorum. Kafesin içinde güveninizi kazanmanız ilk etapta. Bu çok önemli. Çok doğru bir hareket olur. Sizden zarar gelmeyeceğini, güvenilebilir, güvenilebilir bir canlı olduğunuzu hissettirmeniz lazım. Bunu nasıl hissettirebiliriz? Çok ürkütmeden, işte yüksek seslere maruz bırakmadan sakince kafesin içinde sevebiliriz. Elimize gelmesini isteyebiliriz. Bu süreci başta bir iki, iki haftalık süreci bu şekilde atlatırsak sonradan zamanla göreceğiz ki zaten artık bize güveninin üst noktalara çıktığı dönemler getirecektir. Muhabbet kuşunun konuşmaya kadarki olan bölümünü iki evreye aslında az önce ayırmış olduk. Bir ilk adaptasyon işte bir on beş günde. Sonraki dilimde de kafesin dışına çıkardığınızda elinize gelmesini istediğinizde gelmesi, bu süreç var. Bu süreci de sağlıklı bir şekilde eğer atlatırsak sonradan muhabbet kuşu, e, muhabbet kuşumuz bize o kadar inanıp güvenecek ki artık yani tabiri caizse ağzımızın içine kadar girecek bir pozisyona gelecek. Böyle bir durumda da işte genelde bu süreç muhabbet kuşunun işte yetişkin olmaya ya da yetişkin olmaya adım attığı ilk dönemlere denk geliyor. Bu dönemde de genelde sahibine karşı inanılmaz bir dikkat yönelme ve onun çıkarttığı sesleri dinleyip taklit edebilme merakı oluşmaya başlıyor. Bu doğal bir süreç. Bu süreçte bizim yapmamız gereken ismiyle daha çok hitap edebiliriz ya da söylemesini istediğimiz kelimeleri tekrarlaya tekrarlaya söyleyip dinlemesini ve işte hafızasına kaydetmesini isteyebiliriz. Ama genelde şöyle bir şey var. Noktalı harflerin içinde bulunduğu işte ya da C ve Ç seslerinin özellikle içinde olduğu işte babacık işte ya da noktalı harflerden dediğim aşkım, bu gibi kelimeleri çevirebilmesi, söyleyebilmesi daha rahat olabiliyor. Bu kelimelerle alakalı da internette de birçok sağlıklı bilgi var. Oradan da fikir edinilebilir. Ya da işte en basitinden konuşan bir muhabbet kuşu dinlenebilir.
Muhabbet kuşunuzun e, konuşma sürecine gelirsek, hani ne kadar sürede kelimeleri tekrarlayabilir? Bu aslında tamamen sizinle ve kuşunuzla alakalı olan bir süreç. Yani şunu demeye çalışıyorum, kuşunuzla ne kadar çok ilgilenirseniz, o kelimeleri ne kadar çok tekrarlarsanız ya da en temelinde onu ne kadar sevdiğinizi hissettirebilirseniz, onun da o kelimeleri tekrar etme süresi, yani öğrenme süresi kısalacaktır. Ve bu şekilde giderseniz birçok kelime de ekleyebilme şansınız var. Yani ben şöyle söyleyebilirim, otuz otuz beş kelime kadar tekrar edebilen muhabbet kuşları olduğunu biliyorum. Hani bunun örneği belki çok fazla yok ama bunu da çok net söyleyebilirim yani. Bunları anlatınca e, insanlara doğal olarak sizde böyle bir kuş var mı yok mu kısmına giriyorlar. Ama ben konuşmanın başında da onu çok net olarak ayırdım. Yani evde bu şekilde eğitim verip işte e, konuşmasından zevk alan insanlar. Bir de ayrıyeten benim gibi bunun gibi eğitimler vermeyip sadece doğası gereği üreyen, altından güzel yavrular çıkan e, ve ona sizin en doğru şekilde bakabilme çabanız. Bu mücadeleyi açıkçası ben seviyorum. Esnaf abimiz bir kuş aldı, çok meraklıydı. Sonra üç ay sonra beni aradı. İşte kuşunun on yedi kelime konuştuğunu ve yanına başka bir kuş daha almak istediğini falan söyledi. Bu önemli bir şeydi çünkü üç, üç ay içinde on yedi kelime gerçekten başarı. Bu biraz da aslında çift taraflı bir şey. Yani eğitici olarak siz ve kuşun da zekasıyla alakalı bir durum. Yani verdiklerinizin de kuşun kısa sürede alıp size geri dönüşünü sağlaması lazım. Böyle bir anımı da anlat, anlatmış olayım. İnsan seslerini e, taklit etmelerindeki bence ki temel sebep şu olabilir. Sosyal e, bir varlık oldukları için karşısındaki canlıyla nasıl diyaloğa e, girebileceğini belki kendi kendine soruyor ve öğreniyor olabilir. Tabii bunlar bizim he, hepsi bizim şeyimiz, yani tecrübelerimizden ve öngörülerimizden gelen şeyler. Ama ben öyle olduğuna inanıyorum çünkü uzun yıllardır muhabbet kuşlarıyla iç içeyim. E, gerçekten meraklı, ne olduğunu, ortamda ne döndüğünü açıkçası fark edebilen canlılar. Elimin içine doğuyor bu canlılar. Sürekli yumurtadan büyüyene kadar sürekli bir takip içindeler. İşte yavrulukta elimin içine çok rahatlıkla e, geliyorlar ya da artık tehlike nedir bilmediklerinden bunu bilemiyorum. E, o dönemde zaten elde çok rahatlıkla duruyorlar. İnsanların tercih etmesindeki sebep de bu. Bebek yavru dış dünyanın farkında değil, korkunun, tehdidin nereden geleceğini bilmedikleri için siz elinizi uzattığınızda direktmen sizin elinize gelebiliyorlar ya da size güvenmeyi tercih edebiliyorlar savunmasız oldukları için. Bunu da kısaca söyleyebiliriz. Evet, bu çiftimizin de yavruları yeni çıktı sayılır. Yani takribi olarak şöyle söyleyebilirim, yaklaşık beş altı günlük yavrular.
Şöyle göstereyim size. Kursaklarını anne babası e, gagalarından e, besliyorlar. Genelde işte yem, özellikle mamayı da onun için veriyoruz biraz da. Evet, yavrularımızın gelişimi bu şekilde gayet iyi. Bunlar da çıkmasını beklediğimiz yumurtalar. İçleri dolu gibi ama bilemiyorum. Belki kabuğunu kıramamış olabilir. Onun da ayrıyeten özellikle takibini yapılması lazım. Evet, yavrularımızdan da genel olarak bir bilgi verelim. Görüyorsunuz burada dört tane yavrumuz var. Ee, zaten ilk gün yumurtadan çıkanla son gün yumurtadan çıkan arasında böyle bir fark oluyor. Genelde iki gün arayla yumurtluyorlar. Ee, ve tabii haliyle yumurtadan da iki gün arayla çıkıyorlar. Yani şöyle söyleyebiliriz e, basit bir hesapla. Burada dört kuş var. E, iki gün arayla çıkarsak yani bununla bu kuşun arasında takribi, tabii kaçıncı yumurta olduğu da çok önemli. Çünkü dört taneden daha fazla yumurtası da olabiliyor. Ama yaklaşık bir on günlük takribi bir hafta on günlük bir fark var aralarında. Genel olarak yuvalığımızdan da bahsedelim. Benim yuvalıklarım e, kavak kontrplağından yapılmış. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam kalınlığı altı milim olması lazım. E, plastik bir folluk kullanıyorum. Genelde yavrular çıkmadan önce çok talaş koymuyorum genelde. Yavrular çıkmaya başladıktan sonra da e, altına talaş koyuyorum. Tabii altlık önemli. Talaştan ziyade daha e, güzel çözümler de var. Ben de yeni yeni işte e, ona geçmeyi düşünüyorum. O da şey olabilir. E, bir zamanlar işte kedi kumu vesaire kullanıyordum ama o içerideki nem oranını biraz etkilediği için talaşa geçtim. Şimdi işte e, çam ağacının peletinden yapılmış güzel altlıklar var. Onları da tercih e, etmek mümkün. Muhabbet kuşları doğasıyla adında zaten muhabbet geçiyor. Duygusal canlılar. Ee, sevildiğini ve sevilmediğini bence kesinlikle hissedebiliyor. Ben öyle inanıyorum. Dediğim gibi yavruyken işte tabiri caizse elime doğan canlılar sene içinde gelişimini, onların yavrularını, yavrularının yavrularını görüyor olabilmek gerçekten güzel bir duygu. Yani aslında hobinin de belki beni tam yakalayan kısmı burası olması gerekiyor.